Bir çalışma üzerine çalışıyoruz. Kısa bir şekilde bir faaliyet raporu hazırladık. Ee, slide şeklinde sunacağım.
on dört sıfır olur mu? Çalışırsan olur kardeşim. Çalışmasan olmaz. Biz on dörtte on dördü yapmak için yola çıkmak durumundayız. Eğer biz bir takım isek ve takım oyunundan yana isek gerisi bence teferruattır. Hele hele Şanlıurfa şimdi büyük şehir. Bunu iyi anlatmanızı istiyorum. Şanlıurfa büyük şehir. Artık bir merkezden planlanacak bir şehir oldu Şanlıurfa. Dünün Şanlıurfa'sını düşünürseniz yanlış yaparsınız. Değişti o, geride kaldı. Şimdi büyük şehir olduk. Büyük düşünme zamanı, bir merkezden planlaması yapılacak, bir merkezden koordinasyonu yapılacak ve el birliğiyle Şanlıurfa geleceğe taşınacak. Onun için büyük şehir, onun için ilçe belediye başkanlığı uyumu son derece önemlidir. Onun için çok çalışmamız gerekiyor ki hiçbir yerde en ufak bir aksaklık olmasın. Akşam söyledim, Suruç'ta bir çevre yolu talebi var. Suruç'taki çevre yolu talebi gerçekleşmiyor. Niye? Belediye bir on sekiz uygulamasını yapamadı, önümüze getiremedi. Eğer getirmiş olsaydı biz Suruç'taki çevre yolunu bitirmiştik. on dört kilometre. Onlar bilmez, biz biliyoruz bakınız. Suruç'un ona acil ihtiyacı var ama o uygulamayı belediye getiremedi. Çünkü dert hizmet değil. Dert ideolojik çatışmalar, tartışmalar. O halde Şanlıurfa'yı böyle bir anlayışa, böyle bir yapıya ilçelerimizi emanet etmek gibi bir lüksümüz yok. Tam tersine büyük şehirle uyumlu kadrolar gelecek ve Şanlıurfa bir gün dahi kaybetmeden mesafeler yol almak durumundadır arkadaşlar. Aksi takdirde yerinde sayan bir Şanlıurfa'nın faturası Şanlıurfalı'ya değil, Türkiye'ye ağır olur. Buna hakkımız yok. Şanlıurfa yerinde saymamalı, günü gününe eşit olmamalı. Bunun yolu güçlü, uyumlu, gerek Ankara ile uyumlu, gerek büyükşehirle uyumlu bir belediyecilik anlayışını ki bu anlayış, yani belediyecilik anlayışının hası AK Parti'dedir. Ben çok heyecanlıyım, bakın bunu bilmenizi istiyorum. Neden? Şanlıurfa sıradan bir şehir olmadığı için manevi değerleriyle, maddi imkanlarıyla Şanlıurfa sıradan bir şehir değil.
Olsun. İnanıyoruz ki bu seçimde tüm Türkiye'de olduğu gibi Urfa'dan da Haliliye'den de büyük bir zaferle çıkacağız. Ona olan inancımız tamdır. Çünkü her yerde ifade ediyorum. Haliliye için, Urfa için, bu ülke için idealleri olan, hayalleri olan, projeleri olan, derdi hizmet olan, bu ülkenin asırlık sorunlarını çözmeye çalışan, bunun için mesai tanımadan gayret eden kadrolar AK Parti'de var. Bugüne kadar gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla, teşkilatlarımızla yürüttüğümüz çalışmalara inşallah önümüzdeki haftadan itibaren başta Sayın Bakanımız olmak üzere milletvekillerimiz ve diğer parti büyüklerimiz de destek verecekler. Bunların aramıza katılması şüphe yok ki bizlere çok büyük moral ve güç verecektir. Bu azim ve kararlılıkla gitmediğimiz ev, gitmediğimiz sokak, gitmediğimiz apartman inşallah kalmayacak ve halkımızla bir kere daha bütünleşeceğiz. Ve ondan sonra ise her ilçe için ayrı ayrı düşündüğümüz, hazırladığımız projeleri Şanlıurfa kamuoyuyla paylaşacağız.
Anlamında çok büyük hizmetler yapmıştır. Ben bundan dolayı ilçe başkanımızı, tüm yönetimlerini tebrik ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın e, Başbakanımız tarafından açıklandıktan sonra ve Haliliye Belediye Başkan adayımızın açıklandıktan sonra hızlı bir şekilde e, seçim arifesini daha tempolu, daha canlı, daha coşkulu bir şekilde devam edeceğiz.
Haliliye'de bir oy çok önemli. Haliliye Urfa için önemli. Urfa Türkiye için önemli. Türkiye, Orta Doğu ve İslam alemi için önemli. Onun için bir oy nedir demeyelim. Hepimiz birlikte çalışacağız.